Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte on dokuz Mayıs zaferini ve bizlere kazandırdığı en manidar mirasları birlikte işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burada her gün yeni bir hikaye seni bekliyor. bin dokuz yüz on sekizin sonbaharı, bir zamanlar üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu artık yorgun, bitap düşmüş ve her cepheden geri çekilmek zorunda kalmıştı. Cihan Harbi'ne büyük umutlarla giren Türk orduları, özellikle İngiliz birlikleri karşısında ağır yenilgiler almış, askerler cephanesiz ve moralsiz bir şekilde geri çekiliyordu. Bu zor zamanlarda Osmanlı'nın yönetim kadrosu da bir çözülme sürecine girdi. bin dokuz yüz on sekizin sekiz Ekim günü İttihat ve Terakki'nin simge ismi Talat Paşa kabinesiyle birlikte Padişah Sultan Mehmet Vahdettin'e istifasını sundu. Bu istifa Osmanlı siyasi tarihinde bir dönemin kapandığını ilan ediyordu. Yeni bir hükümet kurulması gerekiyordu. Tecrübeli devlet adamı Ahmet Tevfik Paşa bu görev için seçildi. Ancak ortada gerçek bir hükümet kurmak için ne siyasi irade ne de halkta karşılık bulan bir umut kalmıştı. İmparatorluk yorgundu, halk yoksulluk ve savaşın yükü altında ezilmişti. Ordu savaşmaktan bıkmış, İstanbul ise siyasi bir kaosun içine gömülmüştü. Tevfik Paşa da bu ağır sorumluluğun altında kaldı ve hükümeti kuramadı. İşte tam da bu sırada Halep'in güneyinde görev yapan yedinci Ordu Komutanı Mirliva Mustafa Kemal Paşa, padişaha dikkat çekici bir mektup gönderdi. Bu mektupta Tevfik Paşa görevini yerine getiremeyecekse görevin Ahmet İzzet Paşa'ya verilmesi gerektiğini tavsiye ediyordu. Dahası kurulacak kabinede kendisinin ve güvendiği birkaç arkadaşının da mutlaka yer alması gerektiğini belirtiyordu. Çünkü o artık idarenin ancak cesur ve kararlı bir ekiple sağlanabileceğini düşünüyordu. Sultan Vahdettin bu teklifi dikkate aldı ve Ahmet İzzet Paşa'yı sadrazam olarak atadı. Yeni kabinede İttihat ve Terakki'ye yakın bazı isimler dikkat çekiyordu. Hayri Efendi, Fethi Bey, Cavit Bey ve Ruaf Bey gibi. Ancak Harbiye Nazırlığı görevine gelince işler değişti. Bu kritik göreve ya Fevzi Paşa ya da Mustafa Kemal Paşa atanacaktı. Fakat İzzet Paşa koşullar gereği bu görevi kendisi üstlendi. İlk işi ordu durumunu öğrenmek oldu. Genelkurmay'dan cephelerdeki askeri güçleri gösteren kapsamlı bir rapor istedi. Ancak gelen rapor beklenildiği gibi karamsardı. Ordu dağılmış, cepheler çökmüştü. Yeni bir direnişi sürdürecek güç kalmamıştı. İzzet Paşa bu gerçekle yüzleşti. Artık savaşın sonlandırılması gerekiyordu. Tıpkı bir önceki hükümet gibi o da İtilaf devletleri ile ateşkes görüşmelerine başlamak için harekete geçti. Sonunda bin dokuz yüz on sekizin otuz Ekim günü Mondros Mütarekesi imzalandı.
Ve ertesi gün Mustafa Kemal Paşa yeni bir görevle atandı. Yıldırım Orduları Grubu Komutanı olarak Halep'ten Adana'ya geçti. Ancak Paşa'nın aklında başka planlar vardı. Mondros'un ardından Osmanlı kağıt üzerinde savaşı bitirmiş görünse de bu ateşkes Türk milleti için yeni bir mücadelenin başlangıcı olacaktı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştı. Yüzyıllardır ayakta duran bir imparatorluk artık diz çöküyordu. Ama bu yalnızca bir antlaşma değil, bir milletin kalbine saplanan hançerdi. Osmanlı yöneticileri bu anlaşmanın bir soluklanma getireceğini umuyordu. Oysa karşılarında düşman vardı. Hem de kağıttaki satırlara değil, silahın namlusuna güvenen bir düşmana. Ateşkesin yedinci maddesi İtilaf devletlerine ülkenin her yerine el koyma hakkı veriyordu. Ama bu madde öyle muğlaktı ki sanki işgalin davetiyesi gibi yazılmıştı. İmzalar daha kurumadan İngiliz birlikleri üç Kasım'da Musul'a girdi. İskenderun'u istediler, Adana'ya göz diktiler, İstanbul'a asker çıkarmak için hazırlık yaptılar. Ve Türk milleti barış beklerken işgalin ayak sesleriyle sarsıldı. sekiz Kasım günü İzzet Paşa hükümeti istifa etti. Yeni sadrazam yine Ahmet Tevfik Paşa oldu ama giderken ardında önemli bir emir bıraktı. Bütün kıta komutanları derhal İstanbul'a gelmeliydi. İşte bu çağrıya kulak verenlerden biri son savaşın büyük kahramanlarından Mirliva Mustafa Kemal Paşa'ydı. Yıldırım Orduları grubu lağvedilmiş, Paşa Harbiye nezaretine bağlanmıştı. Artık cephede değil, İstanbul'da oynanacak satrançta yer alacaktı. on Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Adana'dan yola çıkan Mustafa Kemal gözünü başkente dikmişti. Ne olurdu bilinmezdi ama kesin olan tek bir şey vardı. İstanbul kaybedilirse her şey kaybedilirdi. Ve nihayet on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz İstanbul Boğazı puslu bir sabaha uyanmıştı. Suların üzerinde ağır ağır süzülen kurşuni gövdeleriyle yetmiş parça düşman gemisi sessizce şehri kuşatıyordu. Top namluları saraya, meclise, halkın yüreğine çevrilmişti. Mustafa Kemal Paşa, Haydarpaşa Garı'na vardığında ilk olarak gözleri denizi aradı. Vapurla karşı yakaya geçmek üzereyken gördü onları, gemi gemi, gölge gibi sessiz ve tehditkar. Boğazın ortasına çakılmış birer işgal çivisi gibiydiler. Yaveri Cevat Abbas yanındaydı. Paşa birkaç saniye baktı bu demir armadaya. Sonra o unutulmaz söz geldi dudaklarından. Sessiz ama keskin bir yemin gibiydi. Geldikleri gibi giderler. Bu sadece bir cümle değildi. Bu, esarete başkaldırının ilk kıvılcımıydı. Bu, bir milletin yeniden ayağa kalkacağının fısıltısıydı. Tarihi değiştiren anlar vardır ve bu onlardan biriydi.
Mustafa Kemal o gün vapura binip İstanbul'un Avrupa yakasına geçti. Ama artık sadece bir komutan değildi. O an içinde bir milletin kaderini sırtlamış bir lider doğmuştu. İstanbul işgal altındaydı. Ama paşanın gözlerinde hala özgürlük parlıyordu. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz İstanbul artık işgal altındaydı. Ama o gün vapurla Boğaz'dan geçen biri başka bir savaşın daha başladığını biliyordu. Mustafa Kemal Paşa önce Pera Palas Oteli'ne yerleşti ama İstanbul'un her köşesi gözetim altındaydı. Çok geçmeden Şişli'de daha mütevazı bir eve taşındı. İşte bu ev, tarihin yönünü değiştiren kararların alındığı o ünlü karargaha dönüşecekti. İstanbul'da geçen o altı ay dışarıdan bakıldığında sessizdi. Ama perde arkasında fırtınalar kopuyordu. Mustafa Kemal artık fiilen siyasetin içindeydi. Amacı netti: meclise girmek, uygun bir kabinede harbiye nazırı olmak ya da fırsat doğarsa doğrudan hükümeti kurmak. Çünkü o artık cephelerde değil, karar masalarında savaş zamanı olduğuna inanıyordu. Bu amaçla ilk adımı attı, Ali Fethi Bey ile birlikte Minber adlı gazeteyi çıkardı. Fikirlerini bu yolla duyurdu ama sadece gazete yetmezdi. Kurtuluş tek başına değil, kolektif bir akılla sağlanabilirdi. Şişli'deki evde gizli toplantılar başladı. İsmet, Rauf, Fethi, Kazım Karabekir, Ali Fuat ve İsmail Canbulat gibi isimler farklı günlerde o evin kapısından içeri girdi. Haritalar açıldı, planlar yapıldı, olasılıklar konuşuldu. Kimi zaman duvarlarda yankılanan sadece bir cümle oluyordu. Bu vatan nasıl kurtulur? Bazı geceler sabaha kadar süren fikir alışverişleri bazen çılgın planlarla sonuçlanıyordu. Bir ara Tevfik Paşa hükümetini darbeyle devirmek, hatta sultanı tahttan indirip yerine genç bir şehzadeyi geçirmek bile tartışıldı. Ama Mustafa Kemal duygularıyla değil, aklıyla hareket eden bir liderdi. Hesapsız hiçbir adımı yoktu. O dönemde sadece silah arkadaşlarıyla değil, İttihatçılarla, Hürriyet ve İtilaf Partisi üyeleriyle, hatta işgal güçlerinin subaylarıyla bile görüşüyordu. Çünkü o biliyordu, İstanbul dikenlerle kaplı bir yoldu. Ve bu yolda kimi zaman düşmanla da aynı kaldırımdan yürümek gerekirdi. Öte yandan Anadolu da hareketleniyordu. İtilaf devletleri güneyde işgallerini genişletiyor, Yunan'ın İzmir'e çıkarılacağı dedikoduları kulaktan kulağa yayılıyordu. Türk halkı sessizce kabullenmekten vazgeçmişti. Her yerde mitingler düzenleniyor, protestolar başlıyordu. Hatay dört yolda ilk kurşun sıkılmıştı bile. Reddi İlhak cemiyetleri kuruluyor, tümen komutanları silahlarını teslim etmeyi reddediyordu.
Mustafa Kemal bunları uzaktan izlemiyordu. Aksine hepsini dikkatle takip ediyor ve Anadolu'da doğacak bir direnişin zeminini ölçüyordu. Ama artık netti, İstanbul'dan bir şey çıkmazdı. Burada ne bir umut ne de bir çıkış yolu vardı. Anadolu'ya geçmeliydi. Ama bu alelade bir kaçış değil, tarihin seyrini değiştirecek bir gidiş olmalıydı. Ve bu gidiş resmi bir görev kılıfına bürünmeliydi. O yüzden harekete geçti. Bağlantılarını kullandı, Damat Ferit'in kuracağı hükümete yakın çevresi aracılığıyla etki etti ve kısa süre içinde kendisine bir teklif sunuldu. dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Samsun'a gitmek. İşte Mustafa Kemal'in kaderi de Türk milletinin kaderi de o anda bir çizgide buluştu. Şubat bin dokuz yüz yirmi Mustafa Kemal artık kararını vermişti. Bu milletin kurtuluşu İstanbul'un salonlarında değil, Anadolu'nun dağlarında filizlenecekti. Ama Anadolu'ya geçmek için bir görev gerekirdi. Öyle bir görev ki sadece yolculuğunu değil, mücadelesini de resmi kılmalıydı. İşte o fırsat kısa sürede karşısına çıktı. İngilizler Karadeniz'de Türklerin Rumlara saldırdığını, Doğu Anadolu'da ise milliyetçi hareketlerin güç kazandığını öne sürerek Babıali'ye nota verdi. Açık açık tehdit ettiler. Bu olaylara müdahale etmezseniz biz ederiz. Panikleyen Damat Ferit çözüm aradı. Ve çözüm önerisi Dahiliye Nazırı Mehmet Ali Bey'den geldi. Bu işe Mustafa Kemal bakmalı. Mustafa Kemal'in adı artık sadece kahramanlıkla değil, güvenle de anılıyordu. İttihatçılarla arasının açık olması onu sarayın gözünde zararsız bir figür haline getirmişti ama kimse bilmiyordu. Paşa çoktan oyunun dışında yeni bir oyun kurmuştu bile. Otuz Nisan bin dokuz yüz yirmide dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak ataması padişahın onayıyla resmen gerçekleşti. Ama bu bir müfettişlikten fazlasıydı. Ona verilen yetkiler öyle genişti ki neredeyse bağımsız bir komutanlıktı. Trabzon, Erzurum, Van, Sivas, Erzincan ve Canik bu vilayetlerdeki askeri birliklerin tümüne komuta edebilecekti. Dahası bu bölgedeki sivil yöneticilere bile emir verme yetkisine sahipti. Kendi yetki belgesini neredeyse kendisi yazdırdı. Genelkurmay ikinci Başkanı Kazım İnanç yardımıyla belgenin içine diplomatik sınırlara aykırı maddeler eklendi. Harbiye Nazırı Şakir Paşa belgeyi gördüğünde şöyle dedi. Paşa oğlum, bu müfettişlik değil, Anadolu'da yeni bir devlet kurma yetkisi. Ama belge mühürlendi ve kaderin düğmesi işte o gün çekildi. on dört Mayıs bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal o korkunç haberi aldı. Yunan askerleri İzmir'e çıkarılmak üzereydi. Bu bir kıvılcım değil, barut fıçısına atılmış meşaleydi. Türk milleti asırlardır birlikte yaşadığı Rumların İngiliz desteğiyle Anadolu'ya çıkmasına tahammül edemezdi. Bu işgal artık bardağı taşıran son damlaydı.
O gece Nişantaşı'nda Damat Ferit'in konağında bir yemek verildi. Masada Ferit Paşa, Cevat Paşa ve Mustafa Kemal vardı. Yemek sade ama yüklüydü. Ferit Paşa gözlerinin içine bakarak son bir kez yokladı. "Sadık mısın?" Mustafa Kemal alışılmış vakar ve netlikte cevap verdi. Ama aklında çoktan Anadolu vardı. Yemekten sonra Cevat Paşa ile kol kola yürürlerken Cevat Paşa döndü ve sordu. "Bir şey mi yapacaksın Kemal?" Mustafa Kemal'in cevabı kısa ama kararlıydı. "Evet paşam, bir şey yapacağım." Ve o cümle Bandırma Vapuru'nun pusulası oldu. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, güneş bir başka doğdu o sabah. Paşa vizeleri aldı. Sadrazamlık, Genelkurmay, Harbiye arasında koşuşturdu. İzmir'in işgali İstanbul'a bomba gibi düşmüştü. Ama o, yüzünde soğukkanlı bir ifadeyle elindeki belgeleri mühürletti. BandırmaVapuru'nun kaptanıyla doğrudan iletişim kurmak için Bahriye'den özel izin aldı. Ve o gün Yıldız Sarayı'na çıktı. Sultan Vahdettin'le son kez görüştü. Bir protokol görüşmesiydi bu. Ama satır araları sessizlikle doluydu. Sultanın gölgesinde soluklaşmış bir bakış, Mustafa Kemal'in yüzündeki sarsılmaz kararlılıkla çarpışıyordu. Son hazırlıklar tamamlandı. Yanında on sekiz subay, hekimler, şifre subayları, yaverler, emir erleri, toplam elli beşi aşkın kişiyle birlikte kaderin denizine doğru yol aldı. Saat on altı otuz. BandırmaVapuru Karaköy limanından ayrıldı. Toprak Mustafa Kemal'in ayağının altından kayıyor gibi oldu. Ama onun gözleri ilerideydi. Samsun'daydı. Gemide kimse konuşmuyordu ama içlerinden biri biliyordu. O gemi sadece bir kıyıya değil, tarihin kalbine yanaşacaktı. Gece, Karadeniz sisli ve huysuz, BandırmaVapuru, yorgun dalgaları yara yara kuzeye doğru ilerliyor. Gemidekiler bir yandan puslu havada rotayı korumaya çalışıyor, diğer yandan başlarına bir şey gelip gelmeyeceğini düşünüyordu. Çünkü bu yolculuk sıradan değildi. Mustafa Kemal kamarasında sessizdi. Gözlerini haritadan ayırmıyor, kafasında bir ülkenin kaderini yeniden çiziyordu. Her dalga, her salınım onu Samsun'a bir adım daha yaklaştırıyordu. Ve Türk milletini dirilişe Bandırma'nın rotası basit bir deniz hattı değildi. Bu, tarihin en anlamlı seferlerinden biriydi. O kadar ki başka bir milletin tarihinde böyle bir yolculuk yer alsaydı, bu seferin her dakikası kitaplara, filmlere, meydanlara kazınırdı. Ama bu bizim tarihimizdi. Ve biz kendi mucizemizi unutmakla meşguldük.
on sekiz Mayıs sabahı vapur önce Sinop'a ulaştı. Burada kısa süreli bir duraklamayla yoluna devam etti. Artık herkes gergindi çünkü Karadeniz'in kuzeyinde yalnızca fırtına yoktu, bir de İngiliz tehdidi vardı. BandırmaVapuru açık denizlerdeyken İngilizler birden telaşlandı. Çok geç uyanmışlardı. İngiliz Karadeniz Ordusu Komutanı General Milne, Harbiye Nezaretine çok sert bir nota gönderdi. Ortada olmayan dokuzuncu Ordu'ya nasıl olur da müfettiş atanır, bu nasıl bir iştir? Ama iş işten geçmişti. Paşa İngilizlerin gözünden kaçmıştı. Çünkü o artık yoldaydı. Sadece bir müfettiş olarak değil, bir milletin öncüsü olarak. Ve o sabah bin dokuz yüz on dokuz, on dokuz Mayıs. BandırmaVapuru Samsun limanına demir attı. Gün henüz yeni doğuyordu. Denizin tuzlu kokusuna Anadolu toprağının nemli serinliği karışmıştı. Mustafa Kemal Paşa ağır adımlarla vapurun güvertesinden indi. Ayağını toprağa bastığında sadece Samsun'un zeminine değil, tarihin üzerine basıyordu. O an ne top sesleri vardı ne de zafer naraları ama sessizlik bile haykırıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak çünkü o anda bir millet yeniden doğdu. Bir lider halkıyla göz göze geldi. Ve Anadolu'nun damarlarında dolaşan bin yıllık ruh yeniden can buldu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sadece bir çıkış tarihi değil, bir dirilişin adıydı. O gün Samsun'a çıkan yalnızca bir müfettiş değildi. O gün Anadolu'ya ayak basan bir milletin yeniden ayağa kalkma iradesiydi. Videomu izlediğiniz için gönülden teşekkür ederim. Bu topraklarda bir milletin küllerinden doğduğu o büyük adımı bugün birlikte hatırladık. Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolun en anlamlı duraklarından biri olan on dokuz Mayıs'ın sadece bir tarih değil, bir ruh olduğunu birlikte hissettik. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Dilerim ki nice bayramlarda sokakları coşkuyla doldurur, neşeli şarkılarla, umut dolu gözlerle yeniden bir araya geliriz. Unutmayın, birlikteyken güçlüyüz, hatırladıkça yaşarız. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esenlikler ve aydınlık yarınlar dilerim.